Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung Galaxy A14 modeline format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmayın arkadaşlar. Samsung A14'e format atmamız için telefonumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Samsung yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Çıkan bu menüde ses kısma tuşu ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile fabrika verilerine sıfırlaya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi bitiyor arkadaşlar. Samsung Galaxy A14 format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmına yazın. Ben mümkün olduğunca sizlere hızlı cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar.